Evet. Rizeli yine mucidini yaptı. Günde 250 kilo yaş çayı kuru çaya çevirecek kapasitede makine yaptı. Burada çayı koyuyorsunuz. Burada öğütüyor. Ön taraftan pişmiş olarak çıkacak.
Yoksa kendi icatçı mı?
Teknisyen. Teknisyen ama icatçı.
Ha, güzel. Güzel.
Teknisyen okumaya devam ediyor.
İşte Rizeli'nin mucidi.
Daha doğrusu şey bitmedi.
İcatçı, icatçı doğru bir şey.
Rizeli mucidini yaptı. Şu anda çayını koyuyorsun.
Fermatasyon gerek ama
Alttan kuru çay olarak alıyorsun.
telefon ettim ama ola herhalde gelip bakmak için para istedi.
Evet.
İstemeze gelirdi ha.
Beyefendi, siz mi satıyorsunuz?
Aradım. Seni ararım ya.
Siz mi satıyorsunuz, siz mi ürettiniz?
Satmak yok. Sadece halkın gözlemine sunuyoruz.
Tanıtımını yapıyorsunuz.
Gözlemine.
Peki günde ne kadar çay işleyebiliyor?
Tanıtıma da değil. 250 kilo.
250 kilo yaş çay işliyor.
Kuru çaya çeviriyor.
Kuru çaya çeviriyor onu.
Bu orijinal Lazıcı çay fabrikası.
Bu ilk icatçı bir şey. 100 kilo çaydan Mayıs ayına 25 kilo, 26 kilo, 27 kilo.
Evet. Burada görüyorsunuz. Buradan öğütüldükten sonra geliyor.
Çayına göre. İyi çaydan 30 kiloya kadar çıkıyor. Elle toplarsan mikrop olmazsa 30 kilo.
Lifini ayırıyor.
Ama kesilmiş çay yarısı çapa gidiyor.
Fırından çıkıyor.
17 kiloya kadar çıkıyor. Yani çok avantajlı bir şey ama dediğim gibi.
Çay fabrikası.
Evet, burası Çayeli.
Ya uzun vadede kuru çay satabildiğin sürece daha Çaykur'a bile çay vermezsin. Çünkü 1,5 gece kuş katı, 3 kat çay parası alırsın. Kuru çay satabildikten sonra Çaykur'a vermeye ihtiyacı bile duymazsın uzun vadede.
Ya ne?
Ufak ufak çay fabrikası. Şimdi beyitme ihtiyacı yok. Onların hepsini hesap yaptım. Beyindi mi şey yaramıyor. Şey yaramıyor. Beyin var da zaten bizim evin altında da var.
Evet, Rizeli'nin mucidi parçası da burada. Pratik bir şekilde bir kuzinayı düşünün. Soba şeklinde çay fabrikası üretti vatandaş.
Her şeyi profesyonel.
Günde 250 kilo yaş çay kapasiteli fabrika.
Ya olur.
Buradan yaş çayı götürüyorsun buradan. Buradan yaş çayı koyuyorsun.
Gözüyerek ama
Günde 250 kilo kapasiteyle çalışabilen pratik bir fabrika.
bütün fabrikadan çayı
Evet, bu da kazan dairesi.
bu hepsinin ortası
Hem çayı pişiriyor, eliyor, çöpünü ayırıyor. Ön taraftan çay olarak çıkıyor.
taşıma esnasında bu şey bozuldu. Lif bozuldu, bu çay gibi.
Görüyorsunuz şu anda çöpünü de ayrımını yapıyor.
Makinesi perçini koptu, çalışmıyor şu anda.
Buradan çay olarak çıkıyor.
Yani kısacası fabrikayı eve getirebilirsin. Hemen evin bir odasına koy. Günde 250 kilo teşhirdiğin çayı sabaha kadar kuru çay haline getir.
Bunun bir tane de kaşıkta koyacağım. İki tane limon.
Evet. Bunu yapan Karadenizli. Karadeniz Rize Çayeli ilçesinden. Ülkesinin kalkınması için Karadenizli elinde gelen tüm imkanları kullanıyor.
Numara çayı ne yapacağım mesela?